Harabeyinlerden hepinize selamlar. Ben Eren. Uzun bir süre sonra yeniden karşınıza geldim. Bugün arkadaşlar gizemli uygulamayı deneyeceğiz. Bakalım uygulama bizi nerelere götürecek? Konuşamadım. Nerelere götürecek? Nelerle karşılaşacağız bilmiyorum. İşte arabayla şu an geldik ve bakalım başımıza neler gelecek. Paranormal olaylar yaşayacak mıyız bilmiyoruz. Sizden tek isteğim videoyu izlemeden önce beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Uygulama amına koyayım nereye soktu bizi ya? Şuraya bak abi. Bak kamerayı alayım. Uygulamanın bizi soktuğu yer. Şimdi ne diyor?
Kanka şuradan gideceksin ileriden.
Düz mü?
Düz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Arkadaşlar soktuğu yere bak, bu uygulama burayı nereden biliyor?
Şu adamlar ne yapıyor lan?
Harbiden adamlar tövbe estağfurullah ya. Ateş falan yakmışlar ama. Bence bu normal, her şeyi de cinlere bağlamayalım da. Ama uygulama burayı nereden biliyor hacı? Ben bunu merak ediyorum yani. Şimdi ne diyor kanka?
Kanka şeyden gideceksin düz. Hala düz gösteriyor.
Baksana solda bile yol var ha.
Ha.
Ay ışığına doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Oğlum bence geri dönelim ya. Gece gece amına koyayım şimdi başımıza iş almayalım.
Kanka şimdi izleyiciler çok merak ediyor. Aylardır video atmıyorum. Aylar sonra düzelmişim. İzleyicilerimi de kırmak istemiyorum. Söyle. Nereden gidiyoruz?
Soldan.
Amına koyayım ya.
İti var, çakalı var, doğuşu var.
Abi nerelere geldik böyle ya? Ben gerildim ha.
Allah Allah, acaba niye?
Vallahi gerildim ha, söyleyeyim. Tamam ben konuşurken beni çek beni. Nasıl kameraman bu ya?
Oğlum ben korkan ne yaptım biliyor muyum? İlk defa geliyorum böyle bir yere.
Bu arada arkadaşlar kameramanımız ilk defa paranormal olayların olduğu bir yere geliyor yani. Bundan önceki kameramanımız başka birisiydi.
O öldü arkadaşlar, onu kaybettik ya.
Onun da ben amına koyayım burada.
Kameramanım kardeşim bu arada arkadaşlar. Öz kardeşim. Onu ilk defa getiriyorum buralara. Ben de zaten buraya şu an ilk defa geldim. Çünkü uygulama getirdi yani. Ama hani böyle yerlere kardeşimi ilk defa getiriyorum.
Siz gitmiştiniz değil mi senin bir arkadaşınla abi?
Aha. Nereden?
Yukarıdan.
Sağdan yani.
Evet.
Oğlum yokuş çıkartıyor bizi. Ha?
Vallahi bilmiyorum işte.
Baksana yokuş çıkartıyor. Evet. Oğlum bir dakika uygulamaya. Şuradan bak. Bak şuradan gidin diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Etrafı çek. Arabayı bıraktık arkadaşlar. Uygulamanın götürdüğü yere doğru şu anda gidiyoruz. Bak arkamda dur, beni çek. Benle birlikte gel. Ben komple gözükeyim tam boyum. Ayaklarım falan her şeyim gözüksün. Kanka şuraya bak. Şu bayırı açacağız galiba değil mi?
Galiba bilmiyorum ki.
Bakayım. Aynen bayırı aç diyor. Burada kaydı kes istersen açtığında şey yaparız. Onu sikeyim.
Aa bak, aa ev var, ev var.
Yapı değil mi lan o?
Ev var, ev var.
Yapı var, yapı var, yapı var.
Yapı ne amına koyayım, ev işte ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkamdan gel benim. Aa. Lan. Şşş. Aa şurayı çek. Bir şey gözüküyor.
Biri var amına koyayım.
Hasiktir. Bismillahirrahmanirrahim. Kameraman beni geçme. Bismillah. Aa gel bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Evet arkadaşlar. Kanka tinerciler olmasın lan.
Vallahi olabilir ha.
Kanka kamera bakarak çek, gözünü seveyim. Burayı çekiyorsun amına. Tinerciler olmasın lan.
Olabilir kanka.
Bismillahirrahmanirrahim. Şş, üstümüze de bir şey yok. Bak tam arkamdan yürüyor. Arkamdan diyorum burada. Çok yanlış çekiyorum ha. Nereden giriliyor buraya ya? Bismillahirrahmanirrahim. Aa kanka burayı gösteriyor uygulama. Uygulama burayı gösteriyor. Lan asiktir. Bismillah, bismillah, bismillah. Şş.
Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Gel bakayım. Ses etme, ses etme, ses etme. Düzgün çek beni tam arkadaş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam birader, ne oluyor burada ya?
Asiktir.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar abi. Lan Bali çekiyor lan, Bali çekiyor oğlum.
Oğlum bali çekiyor. Bali çekiyor.
Oğlum o fenerler ne lan?
Abi kapatalım rahatsız oluyorsanız.
Abi.
Lan siz hayırdır ne ayaksınız? Ha ne işiniz var öyle?
Allah'ın selamıyla gel.
Allah selamını diyorum, seni diyorum bak ha.
Ne diyor lan? Tövbe estağfurullah.
Eren gel gel Eren gel. Gel Eren.
Ne yapacağız lan?
Eren gel ama.
Hayırdır oğlum?
Geliyorlar abi.
Abi biz gidiyoruz.
Biz gidelim gidelim gidelim.
Oğlum bir daha görmeyin bak buralarda. Tutalım bak ya buraya.
Bir daha gidelim gidelim.
Oğlum lan tuttum yerim lan senin çiğ beyaz mı?
Gidelim mi gitsek? Lan geliyorlar lan.
Gidelim amına koyayım, yürü ya.
Oğlum geliyorlar.
Nereye beyler? Görüp içecek misiniz?
Bak bak bak. Yok abi sağ ol.
Yok abi biz kullanmıyoruz.
Gel bakayım sen buraya aslan kameralı.
Yok abi sağ ol.
Gel gel.
Yok yok abi.
Gel gel.
Biz gidiyoruz.
Gel lan.
Babam çağırıyor, ben gidiyorum.
Sen dedi ki geleceksin lan.
Gideyim mi?
Gelin lan buraya.
Bir git bakalım ne yapacaklar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu abi?
Gel gel. YouTuber mısınız aslan?
Aynen.
Burada ne işiniz var bu saatte?
Video çekiyoruz abi ya.
Burada video çekilmek tenha olduğunu bilmiyor musun aslan? Ne aslan parçası burası tenha bir yer biliyorsun değil mi?
Ben de çek abi. Biliyorum abi. Kanka üstünüze geliyorlar lan. Kanka. Ne oluyor abi?
Kardeş bizim mekanımızda.
Ne oluyor abi?
Haydi kardeş.
Hayırdır kardeş, ne oluyor ya?
Ne oluyor abi?
Ne oluyor lan?
Abi dur! Ne oldu lan? Aa, kameraman! Lan! Aa, sikeyim! Kameraman! Aa! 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 Kameraman! Aa! Aa! Aa, vur şuna, vur vur vur. Aa!
Abi durun ya.
Aa, durun lan!
<laughs> Abi.
Kaç kaç! Kanka kaç kaç!
Abi durun ya.
Al kamerayı, kaç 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 kaç! Nereye lan? Beni tam çek lan. Koş.
Ya çekecek.
Kaç kaç.
Sikecekler bizi, sen hala çekin diyorsun Eren ya.
Çekiyor musun?
Ya sikeceğim ya, çekiyorum. Kapıyı aç.
Açtım da. Değil mi?
Çektim çektim ben.